Şimdi Tokat yüzyıllardır zaten el sanatlarıyla tanınan bir ilimiz. Ve sevgili tarih profesörümüz Ahmet Altan Marcelli ve Selçuk Erez İtalya'da bir müzede gezerken bir seramik parçasına rastlıyorlar. Çini parçasına. Nere? Tokat çinisi yazıyor üzerinde ve çok kıymetli. Ve tabii araştırmalar sonucu bu bizi 700 yıl öncesine götürüyor.
Hı hı.
Yani aslında Tokat'ta Kütahya'dan ve İznik'ten daha eski olarak Tokat'ta seramik ve çini üretiliyordu. Fakat anonim olarak, yani doğaçlama olarak yapıldığı için
Hımm. Hı hı.
ve son usta ölünce, sanatta öldüğü için herhangi bir yere gelememiş.
O değeri kaybediyor yani.
Bir de tabii ki Selçuklu döneminde Kütahya üssü olarak kullanıldı. Oraya toplanıldı herkes.
Hı hı. Evet.
Daha iyi gelişmesi için Çini'nin.
Hı hı.
Yani biz Tokat'ta aslında Kütahya'dan ve İznik'ten daha eski olduğunu öğreniyoruz.
Hımm.
Buradan da yola çıktık.
Çini'nin tarihi, evet.
Evet, ayrıca bizim yazmadaki tescilli desenlerimizin daha önce Çini'de olduğu ve Çini'den yazmaya geçtiğini öğreniyoruz.
Hımm.
Tarih profesörlerimizin sayesinde biz de yazmadaki desenlerimizi tekrar Çini'ye aktardık.
Hı hı. Tekrardan Çini'de yazmayı buluşturuyoruz yani.
Evet. Aynen.
Ya, hiçbir değer kaybolmuyor aslında sahip çıktığımızda, değil mi? Yani kesinlikle bunu koruyup sahip çıkarsak yazma nere, çini nere diye düşünmüyorsun.
Tabii ki.
Aslında her değer birbiriyle harmanlanıyor.
Biz aslında Tokat'ımızın meşhur tahta baskı dediğimiz yazmalarımızdaki desenlerin de Çini'den geldiğini öğreniyoruz burada.
Hı hı. O!
Ve bütün o tescilli desenlerimizin 1000 yıllık bir değeri var. Ve biz de Çini ile buluşturarak, biliyorsunuz Çini bir tarihi eser değeri taşır yıllandıkça.
Hı hı. Kesinlikle, aynen.
Yine yıllanmaya devam etmesi için elimizden geleni yapıyoruz.
Çok da güzel yapıyorsunuz. Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca güler yüzünüze sağlık.
Rica ederim.